Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan bir yeni deneme sınavıyla birlikteyiz. Vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım bakalım. Bugünkü sorularımız nelermiş, neler öğreneceğiz bugün. Beraber başlayalım. Evet, birinci sorumuz ne diyormuş? Beraber okuyalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sial tabakasına ait bir özellik değildir demiş. Yer kabuğu, yer kürenin en dış kısmında bulunan yapıdır. Kalınlığı yer kürenin diğer katmanlarına göre çok incedir. Kimyasal bileşimi ve yoğunluğu birbirinden farklı. Sial ve sima adında iki kısımdan meydana gelir. Arkadaşlar biz bunu şöyle örnek veriyoruz. Yani bir meyvenin kabuğu kadar, yer kabuğunun kalınlığı bir meyvenin kabuğu kadarki orana sahip neredeyse. Çok ince bir tabaka. Sial, silisyum, alüminyum, sima, silisyum, magnezyum bileşikleri, bileşimleri burada çok olduğu için böyle bir isim vermiş durumdalar. Peki sial ait, sial'e ait bir özellik değildir diyor soruda. Bu katmanı oluşturan taşların tümü katılaşmıştır. Evet arkadaşlar, şu an üzerine bastığımız zemin, şu an üzerine bastığımız zemin sial, en üstteki tabaka sial'dir. Biz şu an ona basıyoruz. Okyanus tabanlarında kalındır. Öyle mi acaba? Yoksa tam tersi miydi? Birazdan oraya geri döneceğiz. Yoğunluğu en düşük katmandır. Evet arkadaşlar, yoğunluğun en düşük olduğu katmandır. Şöyle söyleyelim. Yerin derinliklerine doğru gidildikçe, yani yer kabuğundan mantoya, oradan da e, çekirdeğe doğru gidildikçe sıcaklık artar, yoğunluk artar arkadaşlar. E, en üstte olduğu için siyal yoğunluğun en az olduğu tabaka olmuş oluyor. Bileşiminde silisyum ve alüminyum. Zaten siyal adı zaten burada geliyor. Silisyum, alüminyum. Sima neydi? Sima neydi? Silisyum, magnezyum. Evet. Üzerinde bulunduğumuz kattır. Doğrudur arkadaşlar. Şu an bizim bulunduğumuz yer, biz şu an siyal tabakasında oluyoruz. Üzerine bastığımız zemin. Peki okyanus tabanlarında kalın mı? Arkadaşlar hayır. Siyal kara altlarında kalın. Yani dağların altlarında kalın. Yani Himalaya dağların altlarında çok kalın. Ama siyal okyanus tabanlarında ince. Mesela Mariana Çukuru'nun bulunduğu yerde büyük okyanusta oldukça ince oluyor. Sima bunun tam tersine bir özellik geliyor. Nispeten sima dağların altlarında daha ince siyale göre okyanus altlarında, deniz altlarında nispeten daha kalın olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar burada Bolu şıkkı olmuş oluyor. İkinci soruya geçelim. Geçebilirsek tabii. Evet, geçtik.
Aşağıdakilerden hangisi atmosferin faydalarından birisi değildir? Yer çekimin etkisiyle dünyayı çepeçevre saran gaz ve buhar tabakasına atmosfer denir diye tanımlaması burada yapılmış. Bakalım hangisi atmosferin faydalarından değildir? Güneşten gelen zararlı ışınlar tutar mı? Evet, özellikle içerisindeki ozon tabakası ultraviyole mor ötesi ışınları tutuyor ve bunların dünyaya ulaşmasını engelliyor. Dünyanın aşırı ısınma ve soğumasını engeller, doğrudur arkadaşlar. Mesela örneğin ayın yüzeyinde ayda bir atmosfer olmadığı için ayın güneş gören yüzünün sıcaklığı artı yüz derece iken güneş görmeyen karanlık kısmının sıcaklığı eksi yüz santigrat derece. Ama dünyamızda bu kadar sıcaklık farkı oluşmuyor. Gece ile gündüz arasında, yaz ve kış arasında bu kadarlık sıcaklık farkı oluşmuyor. İşte bunun sebebi nedir? Bunun sebebi atmosfer. Atmosfer içerisindeki özellikle su buharı bunu sağlıyor. Meteorolojik olayların görülmesini sağlar. Doğrudur arkadaşlar. Yani yağmur, kar, dolu, sis gibi meteorolojik olayların görülmesi sebebi atmosfer, atmosferdeki su buharından kaynaklanıyor. Uzaydan gelen meteorların parçalanmasını sağlar. Doğru. Özellikle mezosfer denilen bir tabaka var. Bu tabakaya giren gök taşları, meteorlar sürtünme neticesinde yanar, ufalanır ve küçük bir parçaya dönüşür. Yer çekiminin kutuplarda daha fazla olması, arkadaşlar yer çekimi ekvatorda azdır, kutuplara gidildikçe artar. Bu doğru bir bilgidir. Fakat bunun sebebi atmosfer değildir arkadaşlar. Bunun sebebi dünyamızın geoid şekli. Yani kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olduğu için yer çekimi sabit değildir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artış gösterir. Yani cevabımız bu sorunun Edirne şıkkı oluyor. Evet, geldik üçüncü soruya. Üçüncü sorumuz diyor ki buna göre bu durumun nedeni hangisidir? Peki durum neymiş bakalım. Dünyada nüfusun dağılımında iklim, yer şekilleri, ulaşım, tarım olanakları, endüstri, madenler gibi doğal ve ekonomik koşulların etkisi vardır. Bu koşulların elverişli olduğu yerler sık nüfuslanmıştır. Genel olarak nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerleşmelerin yükselti sınırı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe düşmekte, ılıman kuşakta alçak kıyı ovalarında yoğunlaşmaktadır. Evet, ekvatoral bölgede daha yüksek kesimlere insanlar yerleşiyorlar. Kutuplara gidildikçe yerleşmenin yükselti sınırı azalma gösteriyor. Bunun nedeni sormuşlar. Madenler değil. Madenler nerede olsa çıkarırız biz. Bir şekilde öyle ya da böyle özellikle kıymetli madenleri bir şekilde çıkarıyoruz.
Ticaret ve sanayi, ticaret ve sanayinin olduğu yerler ne olduğuna bakılmaksızın evet yoğun nüfuslu yerler. Yağış miktarının konuyla hiçbir alakası yok. Sıcaklık koşulları, evet arkadaşlar aradığımız cevap sıcaklıktı. Bitki örtüsünün dağılımı, bunun enlemle bir alakası yok. Evet, ekvator çok sıcak olduğu için arkadaşlar insanlar buralarda çok yüksek yerlere kadar yerleşim yeri kurabiliyorlar. Çünkü şöyle düşünün, geçen bir denemede yine anlatmıştım. Sıcak yerlerde mesela Adana'da, mesela Adana'da insanlar sıcaktan bunaldıkları için yazın ne yapıyorlar? Ta bu dağların zirvelerine yerleşim yeri kuruyorlar. Yüksek yerlere. Niye hocam? E sıcak. Ekvator da çok sıcak. O yüzden mesela e, ekvatoral bölgede yer alan Peru gibi, Bolivya gibi ülkeler, La Paz gibi şehirler çok yüksek yerlere, çok yüksek e, metrelere kurulmuştur. Fakat orta enlemlere geldiğimiz zaman, şurada ekvator diyelim. Orta enlemlere geldiğimiz zaman mesela kırk beş derece enlemlerinde iklim ılıman olduğu için çok yüksek yerler karlarla, buzullarla kaplı olduğu için yerleşemezsin. Biraz daha alçak yerler o senin arzu ettiğin şartları sağlar. Ama kutuplara geldiğin zaman, örneğin doksan derece enlemlerine geldiğin zaman insanlar burası o kadar çok soğuk ki enlemden dolayı deniz kenarında bile bir yerleşim yeri kurmuyorlar. Dolayısıyla yerleşim yerinin yükselti sınırı ekvatordan kutuplara gidildikçe bir alçalma gösteriyor. Bu sadece yerleşim yerinde değil, kalıcı karın yükselti sınırında, ormanın yükselti sınırında, tarımın yapılabildiği yükselti sınırında, ormanın çıkabildiği yükselti sınırında da aynısını görmek mümkün oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunların hepsinin ekvator, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklığın azalmasına bağlı olarak alçaldığını bir kenara not alalım. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Buna göre diyor hangisi aşağıdakilerden hangisi tortul taşlara örnek verilemez? Biliyorsunuz üç tane taş grubumuz var. Tortullar var, volkanik püskürük olanlar var, bir de başkalaşım yani metamorfik olanlar var. Bunlardan demek ki dört tanesi tortul, bir tanesi değil. Ön bilgini de okuyalım. Tortul kayaçlar dış etmenler tarafından yeryüzünün aşındırmasıyla meydana gelen çeşitli büyüklükteki unsurların dış kuvvetler vasıtasıyla, yani akarsular, rüzgarlar, buzullar gibi taşınarak çukur sahalarda biriktirme sonucu oluşmuş kayaçlardır arkadaşlar. Evet, bazalt <clears throat> A şıkkı. Arkadaşlar bazalt Tortul bir taş değildir arkadaşlar. Bazalt volkanik bir taştır. Dış püskürüktür. Dış püskürük bir taştır. Ben bunu şöyle anlatıyorum derslerimde. Abo, abo, andazit, bazalt, obsidyen. Andazit, bazalt, obsidyen. Abo nedir hocam bunlar? Bunlar arkadaşlar dış püskürük, dış püskürük kayaçlardır. Andazit, bazalt, obsidyen. Sınavda en çok bunlar geliyor. Bunun yanına bir de tüfü de ekleyebiliriz. About. Evet, evet, about, andazit, bazalt, obsidyen ve bir de tüf de diyebiliriz. About olsun buradaki formülümüz. Evet, kalker diğer ismiyle kireç taşı. Su içerisindeki erimiş haldeki kalker kirecin çökelmesiyle, tortullanmasıyla. Unutmayın ülkemizde Toros Dağları, Toros Dağları Akdeniz kalkerden oluştuğunu unutmayalım. Taş kömürü bir kömürdür. Birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Kalorisi çok yüksek olduğu için madenlerin eritilmesinde kullanılır. Bu yüzden diğer adı maden kömürüdür. Diğeri lignit. Arkadaşlar lignit de bir kömürdür. Üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Kalorisi taş kömürüne göre nispeten daha düşük olduğu için evlerin ısıtılmasında ve termik santrallerde elektrik üretmede bunları kullanıyoruz. Kömürle ilgili şu bilgiyi verelim. Bütün kömürlerin kaynağı bitkilerdir arkadaşlar. Bunlar organik, organik tortullardır. Or, e nasıl yazıyorum ben ya? Organik, evet. Organik tortullardır bunlar. Kaynağı bitkilerdir. Taş kömürü, antrasit, lignit kömürü, turba kömürü, kömürler böyledir. Bitkilerden oluşur. Bu bilgi sakın unutmayın. Bütün kömürlerin kaynağı bitkilerin fosilleşmesiyle meydana gelir. Evet, kum taşı da kum malzemelerin birikmesiyle, birleşmesiyle meydana geliyor. Evet, dolayısıyla buradaki cevabımız volkanik olan, dış püskürük olan, katılaşım olan farklı isimleri var biliyorsunuz. Kayacımız olan bazalt olmuş oluyor. Evet, bir de nüfus sorusu yine sınavlarda çok çıkan bir soru, soru kalıbından bir tanesi nüfus piramitleri arkadaşlar. Bir de bu sorumuza bakalım. Aşağıda beş farklı ülkede nüfusun yaş gruplarına göre dağılışını gösteren grafiklerden hangisi son yıllarda nüfus artış hızında, evet son yıllarda nüfus artış hızında azalma olduğunu ifade eden bir grafiktir. Bize bunu soruyor arkadaşlar. Peki neye bakacağız? Arkadaşlar nüfus bir doğal olarak yani doğumlarla artar, bir de göçlerle artar. Genel olarak nüfusun artışındaki en önemli etmen tabii ki arkadaşlar doğumlarla olan. Biz burada daha çok buna bakmamız gerekiyor. Peki doğumlar dediği zaman neye bakacağız? Piramidimizin en alt kısmına bakacağız. En alt kısım sıfır yaş.
ile on beş yaş arasındaki grubu anlatıyor. bir yaş, iki yaş, üç yaş, dört yaş diye gidiyor. Burası on beş altmış dört arası. Şu tepede yaşlı grup, yani altmış yaşın üzerindekileri meydana getiriyor. Ekstra bir bilgi vereyim. Piramidin tabanı ne kadar genişse doğum o kadar yüksektir, o kadar gelişmemiş bir ülkedir. Piramidin tepesi ne kadar sivri, ne kadar dar ise yaşlı azdır. Demek sağlık problemleri olan insan ömrünün kısa olduğu bir ülkedir. Yani gelişmemiş bir ülkedir. Dolayısıyla şu alt taraf özellikle sorumuzla bağlantılı, şu alt tarafa bakıyoruz. Alt taraf gittikçe kalınlaşıyor. Çocuk sayısı her yıl artış gösteriyor. Çocuk sayısı artış gösteriyor. Çocuk sayısı artış gösteriyor. Çocuk sayısında ciddi bir değişiklik görmüyoruz. Ama ve lakin C şıkkına baktığımız zaman her geçen yıl çocuk sayısının azaldığını, ülkenin geliştiğini, ülkedeki doğumların azaldığını bize ifade eden bir grafik oluyor. Buradaki C şıkkımız arkadaşlar. Dolayısıyla nüfus artış hızında azalma dediği zaman C şıkkındaki bu daralma bize nüfusun, nüfus artış hızının azaldığını ifade ediyor. Evet, bugünkü beş tane sorumuz da böyleydi arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Bir diğer denemede, bir diğer soru grubunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.